Yepyeni yarışmalar, maceralı oyunlar. Neşe İstasyonu'nda. Sıcacık gülüşmeler, eğlenceli müzikler. Neşe İstasyonu'nda. Mutluluklar, sevinçler, fıkralar ve şiirler. Neşe İstasyonu'nda. Eğlenip öğreniyorum, kendimi keşfediyorum. Neşe İstasyonu'nda. Neşe İstasyonu'nda.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz Neşe İstasyonu'na hoş geldiniz. Her hafta birbirinden güzel, birbirinden aktif, dinamik ve heyecanlı arkadaşları istasyonumuzda ağırlıyoruz. Bu hafta da yine çok değerli iki arkadaşımız var. Şimdi onlarla sizleri buluşturmak istiyoruz ve ilk olarak tabii ki hanımefendiler. Alkışlarınızla ben Fatma Nur'u stüdyomuza davet ediyorum. Ve Fatma Nur.
Merhabalar.
Hoş geldin Fatma Nur.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor işte, okulla uğraşıyorum ben de.
Okullar, kitaplar, arkadaşlar, sınavlar değil mi?
İşte, evet, sınavlar. Evet.
Peki harikasın. İstersen diğer arkadaşımızı bekletmeyelim.
Bence de alalım.
Alalım mı Kerem'i? Kerem'i alkışlarla stüdyomuza alıyoruz.
Merhaba herkese.
Kerem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Dinamiyiz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Sporu sever misin?
Çok severim.
Özellikle hangi spor?
Futbol.
Tamam. Futboldan da bahsedeceğiz az sonra. Şimdi neyle devam edelim biliyor musunuz?
Ne?
Çok güzel bir oyunumuz var. Bizi heyecanla bekleyen arkadaşların en sevdiği oyunlardan bir tanesi yasaklı kelimeler. Yasaklı kelimelerle Neşe İstasyonu devam etsin mi?
Evet.
Evet.
O zaman yasaklı kelimeler başlıyor. Siz ekran başınızda, biz stüdyomuzda yarışıyoruz. Hadi bakalım yasaklı kelimeler. Evet, yasaklı kelimeler başlıyor dedik. İki heyecanlı arkadaşımız yanımızda, Fatma Nur ve Kerem'le beraberiz. Önce Fatma Nur soracak sorularını, Kerem bilmeye çalışacak. Hazır mıyız Fatma Nur?
Evet.
Kuralları biliyoruz.
Evet.
Kelimemizi vereceğiz. Yasaklı olan kelimeleri de vereceğiz. Ama o yasaklı kelimeleri kullanmadan anlatmaya çalışacağız.
Tamam.
Tamam mı? Kerem hazır mısın?
Sana hazırım.
Başlıyoruz. Başladık.
Şimdi Kerem,
Hı hı.
ben çok bildiğim birini ne yaparım? Yani bildiğim birine karşı.
Saygı duyarsın.
Tamam, saygı duyarım da işte ona en çok ne hissederim?
Sevgi.
İşte
Güven.
Bravo. Hemen ikinciye döndük.
bu bizim dini
Cami.
bir işte biz ne okuyoruz?
Kur'an.
Heh, Kur'an.
Kur'an, süpersiniz ya. Hemen.
Şu anda bizim bu ay pas.
Tamam, pas dedik buna. Pas dedik.
Ben şu anda kafatasının kafa, kafanın
Kafa, kemik,
Dışında ne olur?
dışında ne olur?
deri,
Derin
Derinin de üstünde.
saç,
Hı.
Güzel.
Saçıma ben ne takmışım?
toka,
Bravo. Hadi bakalım. Vakit hızla ilerliyor.
Şimdi kötü davranmak.
zorbalık,
Evet, heyecan heyecan.
Kötü davranınca ne oluyor?
Süpersiniz. Kötü davranınca ne oluyor?
kötülük.
İşte karşı insana kötü davranınca o kişiye ne oluyor Kerem?
Ne oluyor?
Ya ne oluyor ki?
Kim ne oluyor? Çok
Üzülüyor.
Bizim yaşam organımız ne?
güzel.
Bizim yaşam organımız.
Kalbi kırılıyor.
Süper. Süper. Son saniyelere doğru ilerliyoruz. Hadi bakalım bunu da bilelim.
Evet Kerem, şimdi biz bunu yaptık.
Yapmadık. Pas dedik ona, pas dedik.
Ha, o zaman şimdi bak bizim şu anki yaşamımızda çok böyle her yerde olan.
Hadi bilelim.
Ağaç,
Hayır, biz çöp kovası Kerem, çöp kovası, çöpleri biz atıyoruz.
çöp,
Çöpe attıktan sonra ne oluyor?
4, 3,
geri dönüşüm.
Hayır, çöpe attık ne oldu Kerem?
2, 1.
Etraf ne oldu?
Süremiz doldu. Çok iyiydiniz. Bir alkış istiyoruz arkadaşlarımız için. Bence süperdiniz. Çok iyiydi. Tebrikler.
Teşekkürler.
Evet, bir tane pasımız var.
Evet.
Çevre kirliliğini anlatmaya çalıştı. Doğa, sokak ve mahalle kelimeleri vardı yasaklı olarak. Ama bence çok başarılıydı. Bunlar üzerine tekrardan konuşacağız. Şimdi o zaman vaktimizi iyi değerlendirelim diyoruz. Şimdi Kerem anlatsın, Fatma Nur da bilmeye çalışsın.
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Hemen ben de hazırlanayım. Evet. Başlıyoruz. Ve Kerem'in soruları geldi.
Biz geceleyin ne yapıyoruz?
Uyuyoruz, yatmak, uyumak.
Kafamızı nereye koyuyoruz?
Yastık.
Evet.
Bravo. Devam.
Elmayı biz ne yapıyoruz yemek için?
Kesiyoruz, kesmek.
Hı hı.
Onu ne yapıyoruz işte?
Rendelemek, kesiyoruz.
Aa,
Bıçakla kes.
Tatlı da oluyor rendeleme.
Dilim dilim. Dilimliyoruz.
şey yapmak.
Dilimlemek.
Mm-mm. Şöyle mesela onu ikiye şey yapmak.
İkiye ayırmak, ayırmak.
Evet.
Ayırmak. Hadi bakalım.
Biz bir insana ne duyarız? Aa, yasak kelime.
Yasaklı kelime. Bızz. Evet.
Hmm. Yemeğe biz ne ile?
Tuz, tuz. Karıştırmak.
Mm-mm. Okuduğumuz bir şey. Yemeğe ne ile
Yemeği ne ile? Yemek.
yeriz? Yemeğe ne ile yeriz?
<laughs>
Bıçak, kaşık, çatal, tabak.
Her şeye ne ile ilk adımı atarız diye.
Okuduğumuz bir şey. Her şey ne ile? Evet, her şeye ne ile ilk adımı atarız?
Ayakla atarız aşağı.
Ayakla atarız da ayak atmadan önce de ağzımızdan bir söz çıkar hani. Arabaya binerken filan.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Evet ve son. Hadi bakalım.
Hmm.
Biz yok.
Son 20 civarında saniyeniz var.
Hadi Kerem.
Şey bir şey kötü bir şey.
Hadi Kerem.
Yani elimizi yıkamazsak ne olur?
Mikroplanırız.
Evet.
Mikrop.
Evet.
Mikrop. Güçlü bir alkış lütfen. Güçlü bir alkış. Çok başarılıydınız. Küçük bir yolda kaza geçirdik ama o kadarcık da olur.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
O kadarcık olur ama çok başarılıydınız.
Eğlendik de bol bol.
Eğlendik, süpersiniz.
Evet. Çok eğlendik.
O zaman şimdi birazcık sohbet edelim. Hem bu yasaklı kelimelerle ilgili konuşalım hem de sizi biraz daha yakından tanımak istiyorum ben.
Olur.
Olur mu?
Tabii.
Sizi tanımak istiyorum.
O zaman sohbetimiz başlıyor. Evet, çok güzel bir yasaklı kelimeler sürecinden sonra şimdi sohbet edelim biraz. Güzel bir oyundu.
Evet.
Bence de çok başarılıydınız. Bu kadar
Teşekkürler.
Teşekkürler.
başarılı iki arkadaşımızla beraber olmaktan dolayı çok mutluyum ama sizi biraz daha yakından tanımak isterim. Kerem, seninle başlayalım. Kerem Oduncu.
Kerem Oduncu, 11 yaşında 5. sınıfa gidiyor.
Nerelisin?
Ankaralıyım ama annem babam Kilisli.
Kilisli.
Evet.
Kilisliyim de. Yeterince Ankaralı var. Kilisliyim de. De.
Kilisliyim.
Tamam, Kilis'in nesi meşhur?
Kilis'in tepsi kebabı, fıstığı, Antep'le biraz yakın olduğu için baklavaları.
Oh. Hı hı. Sen Kilislisin ya.
Evet.
<laughs> Tamam mı?
Çok severim hepsini de.
Süpersin. Peki ne olmak istiyorsun büyüdüğün zaman?
Büyüdüğüm zaman bir yazılım okumak istiyorum.
Yazılım. Yazılıma ne yazmak istersin? Ne gibi bir şey üretmek istersin?
Yeni web siteleri, yeni internet siteleri.
Hı hı. Hı hı.
Kısacası bilgisayarla ilgili kullanılabilir şeyler.
Spor da seviyorsun galiba.
Evet.
Hangi takım?
Galatasaray.
Galatasaray. Tamam. Peki oynamayı sever misin? Futbol oynamayı?
Tabii çok severim.
Hangi mevki?
Forvet orta saha gibi.
Güzel. Sağ sol ayak falan var mı?
Sağ.
Sağ. Güzel. Peki Fatma Nur nasılsın?
İyiyim.
Fatma Nur Karataş, 11 yaşında 5. sınıfa gidiyor.
Sen nerelisin Fatma?
Ben Ankaralıyım.
Fatma Nur mu Fatma mı?
Fatma Nur.
İkisini beraber kullanıyoruz değil mi?
Evet.
Tamam, o zaman sana Fatma Nur diyelim biz de. Uyar beni. Tamam. Fatma Nur Ankaralısın.
Evet.
Anne baba da Ankaralı mı?
Evet. Anne baba.
Ha, tamam, sen bildiğin Ankaralı. Bak yanımızda var bir tane Ankaralı.
Evet.
Peki Ankara'nın nesi meşhur?
Yani simidi, çayı.
Bravo.
Yani ben zaten genellikle hep simit yiyorum çünkü çok seviyorum yani.
Seviyorsun. Ankara'nın simidini de hiçbir yerde bulamıyoruz biliyor musun?
Evet.
Evet ya, Ankara simidi diye geçiyor ama.
Yani birçok yere gittik. Hem Türkiye içerisinde hem yurt dışında. Bu Ankara'nın simidi kadar lezzetli bir simit görmedik. Ne olmak istiyorsun büyüdüğün zaman?
Ben hukuk okuyup savcı olmak istiyorum.
Hukuk. Güzel. Neden?
Ya adaleti seviyorum çünkü.
Harikasın. Çok güzel. Peki edebiyatla, şiirle, hikayelerle de sanki aran iyi diye duyduk.
Evet.
Ne yazmak istersin? Bir roman yazsan ya da bir şiir yazsan konusu ne olur?
Yani yine adalet olur kesinlikle.
Öyle mi? Var mı hiç aklında bir şey?
Yok.
Yazdığın bir şeyler var mı?
Var ama <laughs> aklımda yok gerçekten.
Peki yaz nasıl geçiyor Kerem?
Çok güzel geçiyor. Arkadaşlarımla doya doya eğleniyorum. Kitap okuyorum bol bol, resim çiziyorum.
Hı hı. Hı hı. Harikasın. Resim aran iyi. En sevdiğin renk?
Bayağı iyi, evet. Siyah, siyah.
Siyah. Oo. Peki sen ne yapıyorsun?
Ben genellikle paten sürüyorum arkadaşlarımla. İşte ip atlıyorum, yakan top oynuyorum.
Güzel. Hareketli bir yaz geçiyor.
Evet, gerçekten.
Değil mi? Durmak yok zaten. Değil mi?
Evet.
Çocuklar durmamalı. Oynamalı, hoplamalı, zıplamalı, değil mi? Sonra yorulmalı, uyuduğu zaman durabilir.
Evet.
Ama biz şu an dinamiyiz, değil mi?
Evet.
Bir dinamik olalım bakalım. Dinamiyiz.
Çünkü şimdi yazdayız.
Evet, harikasınız. Evet, harikasın. Şimdi az önce yasaklı kelimeleri oynamıştık.
Evet.
Şimdi yine en heyecanlı bölümlerimizden bir tanesi A mı B mi oyununa geçelim mi ister misiniz?
Olur.
Olur, çok güzel olur.
Tamam. Şimdi A mı B mi de çok güzel bilgiler edineceğiz. Biz hazırız. Sizler de hazırsanız A mı B mi bölümüne geçiyoruz. Çok güzel sorularımız var ve soruları bekleyen çok güzel arkadaşlarımız var. Şimdi Fatma Nur'la beraber ilk sorularımıza geçelim isterseniz.
Evet.
Fatma Nur, hazırız.
Evet, hazırım.
Biliyoruz değil mi kurallarımızı?
Evet, biliyorum.
Tamam, iki şıkkımız var. A mı B mi? Soru geliyor ve bir dakika süremiz var. 5 sorumuza cevap vermek için.
Tamam.
Şimdi başladık. 1. Türkiye'de kaç tane coğrafi bölge bulunmaktadır? A 7, B 5.
A 7 demek istiyorum.
Tamam. Tecrübe kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Deneyim, B. Düşünce.
Tecrübe,
Evet.
düşünce,
Tamam. Müslümanların vefat eden birinin ardından ayakta kıldıkları namaza ne ad verilir? A. Cenaze namazı, B. Teravih namazı.
cenaze namazı,
Cenaze namazı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu döneme ne denir? A. Sahabe, B. Cahiliye.
cahiliye dönemi,
Hı. Hangisinde daha çok insan yaşar? A. İlçe, B. İl.
İl,
Eyvallah. Güçlü bir alkış istiyoruz. Çok güzeldi. Bir tanesinde böyle bir hafiften biraz bekledik. Onun üzerine konuşuruz az sonra. Şimdi de Kerem heyecanla bekliyorsun sorularını. Değil mi? Acaba neler soracak Hasan abimiz bize diye bekliyorsun.
Evet.
Hazırız o zaman. Şimdi Kerem'in sorularına geçiyoruz. Başladık. Maddenin boşlukta kapladığı yere ne ad verilir? A. Kütle, B. Hacim.
B hacim.
İnsanların ihtiyaç duyduğu malların veya hizmetlerin meydana getirilmesine ne denir? A. Üretim, B. Dağıtım.
Üretim.
A dedin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme duyulan saygıyı ve sevgiyi göstermek için kullanılan ifadelere ne denir? A. Salavat, B. Subhanallah.
Salavat.
Peki dördüncü sorumuz, Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi hangisidir? A. Fatiha, B. Nas.
A. Fatiha.
Bravo. Ve son sorumuz, peri bacalarıyla ünlü ilimiz hangisidir? A. Sivas, B. Nevşehir.
Nevşehir.
Bir alkış lütfen. Bazen tonlamalarla sizi yanıltmaya çalışıyor.
Evet, fark ettim ben de.
Fark ettiniz değil mi?
Evet.
Hemen de anladınız.
Nevşehir'e gittiğim için peri bacalarını da görmüştüm ben.
Aa, çok okuyan mı bilir, çok gezen mi?
Ben
Çok okuyan bence.
Şu an çok gezen bildi bak. Sen gezdiğin için oraları bildin.
Hmm,
Aslında ikisini de yapmak lazım.
bence de.
Gittiğim, mesela bir yere gideceksek, Nevşehir'e gideceksek mesela, öncesinde Nevşehir'le ilgili biraz bilgi toplarsak oradaki gezimiz çok daha böyle anlamlı oluyor, çok daha güzel geçiyor.
hem okuma hem daha iyi olur.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Peki en son nereye gittin? Farklı bir il.
En son Mersin'e gittim.
Mersin'e. Ne dikkatini çekti Ankara'dan farklı olarak?
Denizi tabii ki de. Denizi dikkatimi çekti yani.
Deniz.
Evet.
Başka nerelere gitmek isterdin?
Ben Nevşehir'e gitmek isterdim yine.
Hmm.
İstanbul'a gitmeyi çok isterdim.
Aa, evet, mutlaka.
İstanbul yani Kız Kulesi falan çok hoşuma gidiyor.
Peki dünyada nerelere gitmek isterdin?
Ben
Türkiye'nin dışına çıktık.
Amerika'ya <laughs> gitmek istiyorum.
Amerika'ya. Tamam. Neden? Çok mu reklamı yapılıyor acaba?
Bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Hoşuma gidiyor.
Tamam. Peki Kerem sen?
Ülke olarak farklı bir il.
Farklı bir il.
En son Nevşehir'e gittim ben.
Sonra
Sonra nereye gitmek istedim?
nereye gitmek istersin? İstanbul'a gittin mi?
İstanbul'a gittim.
Güzel değil mi?
Evet, bayağı güzel denizi.
Çok güzel. Doğuya gittin mi hiç? Ankara'nın doğusunda da nereye?
Doğuya gittim. Erzurum.
Oo, nasıldı?
Çok güzeldi.
Ne yedin orada?
Cağ kebabı.
Harikasın.
Çok lezzetliydi, evet.
Canımız çekti mi?
Oh, çok çekti.
Evet. Harikasınız. Peki. Peki arkadaşlar, gezmekte fayda var ama gezerken okumakta da fayda var değil mi?
Evet.
Harikasınız. Çok güzel. Bilgi edinmek güzel bir şey. Şimdi birazcık sizin aslında duygu dünyanıza girmiş gibi olduk.
Evet.
Hayallerinize girmiş gibi olduk.
Evet.
İsterseniz biraz daha derinlemesine sizleri hem yakından tanımak hem de düş dünyanızda acaba neler olup bitiyor bunu görmek için düş sokağına, düş köşemize doğru bir yolculuğa çıkalım mı?
Çıkalım.
Çok güzel olur.
Tamam, o zaman şimdi düş köşesindeyiz.
Evet, şu anda düş köşesindeyiz. Düş köşesi bizim biraz daha böyle hayal dünyasına daldığımız, hayallerimizi paylaştığımız bir alan. Özellikle arkadaşlarımızın hayallerini çok merak ediyoruz ve sizlerle de paylaşmak istiyoruz. Şimdi ilk olarak Fatma Nur'un hayal dünyasına bir girmek isteriz.
Tamam.
Merak ettiğim şey şu. Tabii binalarda yaşıyoruz, çeşitli evlerde yaşıyoruz değil mi?
Evet.
Apartmanlarda yaşıyoruz ama senin böyle yaşamak istediğin ev nasıl bir evdir? Yani bir ev yapsan nasıl bir ev olurdu? Rengi ne olurdu? Kaç oda olurdu? Şekli nasıl olurdu?
Ben daha çok küçük evleri çok seviyorum.
Hı hı.
Bahçesine bir şeyler ekebileceğim bir yer olmasını da özen gösteririm yani.
Ne renk bir ev olurdu mesela?
Lila.
Lila. Lila'yı çok seviyorsun.
Evet, çok seviyorum.
Peki içerisinde, bahçe içerisinde nasıl meyveler olurdu?
Karpuz olurdu, kavun olurdu, elma olurdu, kiraz olurdu, muz olurdu.
Hı hı.
Zaten ben tüm meyveleri seviyorum.
Peki hayvan olur muydu hiç beslediğin?
Olurdu.
Ne mesela?
Tavuk beslerdim mesela.
Oo, ben de çok severim.
<laughs> Tavuk beslerdim. Evimde kedi beslerdim.
Hı hı, hı hı.
Öyle işte.
Çok güzel. Evin içinde peki neler olurdu?
Evin içinde genellikle böyle daha sade, şık böyle aksesuarlar eklerdim evimin içine.
Nasıl tasarlardın?
Böyle tekli koltuklar, işte büyük bir masa isterdim.
Hmm, güzel.
Büyük bir yemek masası.
Ama genel olarak sadeliği seviyoruz herhalde.
Evet,
Sadelik ve doğayı seviyoruz.
evet, sadeliği.
Peki harikasın. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Peki Kerem,
Evet.
böyle hareket ettiğimiz, bizi farklı farklı yerlere götüren çeşitli araçlar var, taşıtlar var, değil mi? Arabalar, uçak, tren gibi.
Evet.
Bunların dışında bir şey icat etmiş olsaydın nasıl bir şey olurdu?
Hem karada hem denizde hem de havada hareket edebilen,
Hı hı.
yani elektrikle çalışabilen bir taşıt olurdu.
Hı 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 hı. Peki şeklinden biraz bahseder misin? Nasıl bir şey hayal ettin?
Gemi olarak altında pervaneleri ve tekerlekleri olurdu karada gitmesi için.
Hı hı.
Tekerlekleri kapanabilir özellikte olurdu. Ondan sonra pervaneleri de olurdu fazlaca üstünde.
Hı hı.
Çünkü uçabilmesi de gerekmektedir.
Hı hı. Çok hızlı olur muydu? Gerek yok diyorsun.
Yok, fazla olmazdı. Evet.
Aa, güzel. Güzel. Hızı çok seviyoruz ya şu an toplum olarak.
Evet.
Güzel. Peki yanında götürmek istediğin arkadaşın olabilir, dostun olabilir, belki bir hayvan olabilir. Var mı kimse?
Ailem olurdu.
Ailem.
Nereye gitmek isterdin onunla?
Filistin'e gitmek isterdim.
Aa, neden?
Orayı daha yakından tanımak isterdim.
Hı hı. Peki, teşekkür ediyoruz. Evet, çocuklarımızın duyguları, hayalleri çok değerli. Onların önünü açacak, hayallerinin önünde set çekmeyecek bütün aktiviteler de çok değerli. İnşallah hayallerinize güzel bir şekilde ulaşırsınız ve dünyaya da en güzel şekilde barışı sizlerin eliyle getiririz diye düşünüyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Hepinize düşlerle kalın, düşlerinizi yitirmeyin demek isteriz. Buradan selamlar herkese. Sıra geldi fısıltı oyununa. Fısıltı oyunu yine hepinizin en sevdiği oyunlardan bir tanesi. Evlerde de oynadığınızı biliyoruz. Şimdi biz burada beraber oynayacağız. İlk önce Kerem kelimeleri söyleyecek ve Fatma Nur da bilmeye çalışacak. Fatma Nur, şu an beni duyuyor musun?
Duyuyorum.
Güzel. Müziğimizi bir açalım. Bir deneyelim. Fatma Nur şu an beni... Fatma Nur, bu kaç?
3,
Güzel. Peki bununla 4'ü toplayınca kaç eder?
4.
Evet, Fatma Nur'un duymadığını anladık, görüyorsunuz. <laughs> Hazırız değil mi? Hazırız. Hazırız.
Hazırım.
Tamam, hazırız.
Hazırız.
O zaman fısıltı oyunu başlasın.
Hamsi. Hamsi.
Abla.
Hamsi.
Apsıl.
Ha, güzel.
Hamsi.
Yeni kelimeler.
Apsıl.
Hamsi.
Ap.
Ham.
Hamsi.
Ha. Ap.
Evet, evet.
Ham.
Evet.
Si, si.
Si. Ham.
Evet, süperdiniz.
Kaplan.
Kapı.
Kaplan, lan.
Kaptan. Kaplan.
Evet.
Harika, müthiş.
Patlıcan. Patlıcan.
Pas.
Pat.
Pat.
Lı.
Pat.
Pat. Patates.
Güzel gidiyor bak, güzel gidiyor.
Lıcan, lıcan, patlıcan.
Kelime. Hece hece. Başa al bence.
Patlı,
Pas.
L.
patlıcan.
3 tane.
Pas.
3 tane hece var. Son 5 saniye. Şunu yap.
Yat. Yat.
Ve süremiz bitti. Peki, teşekkür ederiz. Çıkart bakalım bir. Aslında bayağı iyiydiniz biliyor musunuz? Zor bir oyun bu.
Bence de.
Zor bir oyun. Direkt ağızdan başlangıçları özellikle tak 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 bildin ama devamını getirmekte sıkıntı yaşadık.
Evet.
Olabilir. Güçlü bir alkış hak etti mi sence?
Evet.
Evet, geldi de alkışlarımız. Tebrikler Fatma Nur. Şimdi gelsin bakalım. Gelsin bakalım. Al bakalım bunu. Hoppala. Şöyle yapalım. Yakışıklı Kerem. Evet. Kerem, şu an beni duyuyorsun.
Evet, duyuyorum.
Az önce gülmüştün Fatma Nur'u, hatırlıyor musun? Müziğimizi bir alabilir miyiz?
Asya ablası. Şu an müzik geliyor mu? Müzik var mı?
Geliyor ses geliyor.
Geliyor değil mi? Güzel mi? Müzik güzel mi?
Ne?
<laughs> Güzel. Sana da bir matematik sorusu. Bu kaç?
2
Peki bununla 7'yi toplayınca kaç eder?
9
Duyuyor mu beni? Biraz daha açalım. <laughs> Biraz daha açalım. <laughs> Peki bildin. Dur. Bu kaç?
4
4'e 1 eklersen kaç eder?
3.
Aferin, tamam. Güzel. Artık matematik süreci oluştu. Her şeyi anladık. Güzel. Hazır mıyız?
Evet.
Başlıyoruz.
Hazırım.
Başladık. Çok bağırmadan ama, tamam mı?
Tamam.
Başladık. Evet.
Kıkırdama. Kı.
Kapı.
Kı. Kı. Kı.
Kalem.
Kıkırdama.
Silgi.
Zorsa çok pas diyebilirsin.
Kı. Pas.
Evet, pas dedik. Yenisi.
Ö. Ö. Ö.
Biraz büyütebilirsin.
Okul.
Örümcek. Ö.
Opak.
Ö.
Rüm.
Oda.
Dudaklara bak.
Örümcek. Ö.
Dudaklara bak.
Ö.
Rümcek.
Örümcek.
Otomotiv.
Evet. 3 tane hece olduğunu anlat. Örümcek diye.
Örümcek.
Paste.
Pas. Pik. Pik. Pik.
Bence hepsini söyle sonra.
Balık.
Piknik.
Hı.
Piknik.
Dudağa bak, dudağa bak.
Piknik.
Evet. Güçlü bir alkış istiyoruz. Çıkartalım. Çıkartabilirsin. Alayım ben. Alayım. Evet. Güzeldi ya.
Olsun.
Zor sorular ama.
Zordu bayağı. Evet.
Bak ilk neydi biliyor musun? Kıkırdama.
Yok, hiç bilemezdim ben. Hiç aklıma gelmedi.
Niye? Hiç kıkırdamıyor musun? Biri gıdıklamıyor mu seni?
Kızıyorum. Gızıklıyor.
Evet, tamam, güzel. İkinci sözcüğümüz neydi? Örümcek.
Örümcek.
Evet, biraz belki hareket falan katsak bilirdin ama katmamamız lazım fısıltı.
Evet.
Değil mi? Piknikti diğer sorumuzda. Olsun. Bence gayet güzeldi.
Olsun.
Bence de eğlendik.
Eğlendik. Değil mi?
Evet.
Evet.
Hoşumuza gitti. Bunları evde oynuyor musunuz?
Ben oynuyorum abimle.
Ben kardeşimle oynuyorum.
Güzel. Diğer oyunları da oynuyor musunuz? Biz küçükken şöyle bir şey yapardık. Atlas var ya, Atlası biliyorsunuz.
Evet.
Oradan ülkeleri böyle kocaman dünya atlasını açardık. Birisi derdi ki atıyorum Endonezya. Ben Endonezya'yı bulmaya çalışırdım. Sonra ben derdim ki Jamaika. Jamaika'yı bulmaya çalışırım. Çok mutlu olduğum bir oyundu. Bu şekilde hangi ülke nerede, dünyanın neresinde onu da böyle küçük yaşlarda fark etmeye başladım. Sonra bunun bir de bayrak versiyonu var.
Bayrağı tarif eder ve o bulmaya çalışır gibi oyunlar oynayabilir miyiz evimizde?
Olur.
Oynayabiliriz.
Ve bilgisayara bağlı kalmadan, tablete, telefona bağlı kalmadan da oyunlar
Evet.
Oynanabilir.
oynanabilir. Bu hafta zamanınızı bize ayırdınız. İstasyonumuzu size ağırladık. Hoş geldiniz, şeref verdiniz, süperdiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Peki şimdi sizi tabii ki böyle eli boş uğurlamayacağız. Ne yapacağız? Hediyelerimiz var çok güzel. Hemen alıyorum hediyelerimizi. Evet. Bir tanesini göstermek isterim.
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Çok güzel böyle kitaplarımız var. Hem kardeşlerinizle ve sizin Üzüm ile Mürdüm'den ahlak bulmacaları diye çok güzel bulmacalarımız var. Harika bulmacalar ve hepinizin çok sevdiği, buradaki arkadaşlarımızın çok mutlu olduğu görünce çok özel, sizin için özel üretilmiş, sizin için özel yaptırttığımız böyle güzel Neşe İstasyonu temalı suluklarımız var, mataralarımız var.
Güzel.
Bunları inşallah her gördüğünüzde, her açtığınızda bizi hatırlayın, olur mu?
Teşekkür ederiz.
O zaman ne yapıyoruz şimdi? Şu kameraya bakıyoruz. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hepinize güzel günler diliyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Yepyeni yarışmalar, maceralı oyunlar. Neşe İstasyonu'nda. Sıcacık gülüşmeler, eğlenceli müzikler. Neşe İstasyonu'nda. Mutluluklar, sevinçler, fıkralar ve şiirler. Neşe İstasyonu'nda. Eğlenip öğreniyorum, kendimi keşfediyorum. Neşe İstasyonu'nda. Neşe İstasyonu'nda.